Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir.
Hakkari'nin Derecik ilçesinde görev yapan on öğretmen, Sınırda Değil Zirvedeyiz projesi kapsamında bir klip hazırlayarak mesleklerine ve görev yaptıkları bölgeye dikkat çekti. Projede Ardahan yöresine ait Bu Dağlar Kömürdendir türküsü seslendirildi.
Pençesi demirdendir.
Derecik Kaymakamlığı ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün desteklediği projede amaç, sınır algısını değiştirmek ve ilçenin kültürel, eğitimsel potansiyelini görünür kılmak olarak açıklandı. Klipte yer alan doğa görüntüleri ve yöre halkıyla kurulan sıcak ilişkiler, bölgenin öne çıkan yönlerini yansıttı.
Yazmış fermanı, ya al canım kurtul ya ver derde dermanı.
Yemyeşil dağlar, yerel yaşam ve müziğin harmanlandığı görüntüler sadece izleyicilere görsel bir şölen sunmakta kalmadı. Aynı zamanda öğretmenlerin bölgeyle kurduğu güçlü bağı da ortaya koydu.
Canım kurtula, ya ver derde dermanı.